Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, çok fazla kişinin bilmediği, yani bilenin de çok fazla detaylı bir şekilde bilmediği bir konuya değineceğim. Intel tarafında harf kodları ne anlama geliyor? İlk olarak bunu on dört bin dokuz yüz K ile on dört bin dokuz yüz arasındaki kıyası yaparak örneklerle göstereceğim. Tabii ki de diğer işlemcileri de anlatacağım. Diğer işlemci kodlarını da anlatacağım. Burada K serisine baktığımızda şunu görüyoruz. on dört bin dokuz yüz K'nın on dört bin dokuz yüze göre farkı temel frekans hızının artırılmış olması artı maksimum frekans hızının da artırılmış olması. on dört bin dokuz yüz K altı gigahertz hızında çalışıyorken on dört bin dokuz yüz ise beş nokta sekiz gigahertz hızında çalışıyor. Tabii ki de asıl fark bu değil. En önemli fark da bu değil. on dört bin dokuz yüz K'nın en önemli farkı çarpan kilidinin açık olması. Yani bu ne anlama geliyor? Hatta burada yazıyor açık diye. Burada da kapalı olduğu yazıyor. Bu şu anlama geliyor. Overclock yapılabilir anlamına geliyor. on dört bin dokuz yüz K overclock yapılabiliyor. Yani biz K ibaresini herhangi bir işlemcide gördüğümüzde bu işlemcinin overclock yapılabilir anlamına geliyor. Tabii ki de overclock destekli anakartlar üzerinde bunu yapabiliyorsunuz. A M D tarafında da bütün işlemcilerde neredeyse overclock yapılabiliyordu. Intel tarafında bu bence eksi bir e, olay. Yani buradan şunu çıkarıyoruz. K serisi gördüğümüzde frekansının birazcık daha artırılmış olduğunu artı overclock yapılabildiğini görmüş oluyoruz. Bir diğer en popüler olan harf kodumuz da F kodu. F harfi. F harfi de şu anlama geliyor. Burada şunu on dört bin dokuz yüzden kıyasladığımızda çekirdek sayısının hiçbir modelde değişmediğini görüyoruz. Hatta sanal çekirdek sayısında hiçbir şekilde değişmediğini görüyoruz. Hatta on dört bin dokuz yüzden kıyasladığımda artırılmış frekansında hiçbir şekilde değişmediğini görüyoruz. Genellikle ben şunu görüyorum. F serisini gördüğünüzde daha kırpılmış, daha düşük performanslı bir işlemci olarak söyleniyor. Bu tamamen yanlış. Hiçbir şekilde, hatta cache bellek sayısına kadar hiçbir şekilde on dört bin dokuz yüzden fark yok. Tek farkını söylüyorum. Dahili bir şekilde grafik birimi yok. Yani böyle bir sistem kurduğunuzda harici bir şekilde ekran kartı almanız gerekiyor. Yani Nvidia ve A M D bir grafik kartına sahip olmanız gerekiyor. Bunun tek bir olumsuz tarafı var. Eğer işte ekran kartınız bozulduysa o bilgisayarını kullanamayacaksınız. Ama Ben kesinlikle şunu söyleyebilirim. Şimdi ben burada bakıyorum on dört bin dokuz yüzden on dört bin dokuz yüz F arasına, e, arada bin yüz liralık, e, bir fiyat farkı var. bin yüz liralık fiyat farkı bence verilebilir mi? Bence verilmez. Niye? Aradaki fi-, e, a-, işlemci aynı performansta çalışıyor. E, birinin sadece, e, ekran kartı yok. Ama ben burada şuna, e, geliyorum. on dört bin dokuz yüz K'ya geldiğimde bu üç işlemciden de daha düşük bir fiyatta görüyorum. Yani zaten burada hiç F ya da F takısı olup olmamasına bakmayın. Direkt on dört bin dokuz yüz K'yı yapıştırın. Bunun da nasıl böyle olduğunu inanamıyorum yani gerçekten. Ama güzel bir fiyatlandırma var burada on dört bin dokuz yüz K için. Şimdi on dört bin dokuz yüz K F yani K F mod-, e, harfine gelelim. Burada da şunu söyleyebiliriz. K serisi ne anlama geliyordu? Maksimum frekansının, e, normal seriye göre daha fazla olduğunu görüyorduk. Artı bir de overclock yapılabilir olduğunu görüyorduk. Yani demek ki on dört bin dokuz yüz K F overclock yapılabilir. Peki F ne anlama geliyordu? E, dahili bir şekilde grafik birimin olmadığı anlamına geliyordu. Yani on dört bin dokuz yüz K F overclock yapılabiliyorken dahili bir grafik birimi olmadığı anlamına denk geliyor. E şimdi ben burada bir fiyat farkına bakıyorum. yirmi bir bin üç yüz doksan bir lirayken biri, diğeri yirmi bir bin üç yüz kırk dokuz lira. elli liradan dolayı ben, e, dahili grafik biriminden vazgeçer miyim? Hayır, tabii ki de vazgeçmem. Burada direkt on dört bin dokuz yüz K'yı alırım. Şunu söyleyebilirim burada on dört bin dokuz yüz K için. Ben on dört bin dokuz yüz K'yı tercih etmezdim Intel'in on dördüncü nesilde. Neden diye soracaksınız. Çünkü on dört bin dokuz yüz K oyun performanslarını gördüğümde işlemci gerçekten birazcık yük altına girdiğinde çok fazla ısınıp kendi performansını ödün vermeye başlıyor. Kendi performansını kısmaya başlıyor. Güncel işlemcilerde zaten yanma olayı çok zor olduğu için ne yapıyor işlemciler? Kendini güvenliğe çekiyor. Maksimum frekansını düşürmeye başlıyor. Ya zaten bir de burada on dört bin dokuz yüz K olmuş. Yani bir de K ibaresi var. Overclock yapılabilir mi? Yani çok güçlü bir soğutma sisteminin olması lazım. Ki ben testlerini incelediğimde üç yüz altmış hatta dört yüz yirmi milimetrelik radyatörlerle bile bu işlemciyi soğutamadığını görüyorum. Yani ben burada Intel tarafında eğer on dördüncü nesil bir işlemci alacaksam Intel i-Core i yedi on dört bin yedi yüz K modelini alırdı. on dört bin dokuz yüz K arasında da oyun fark, oyun performansı olarak çok fazla fark olmadığını görürsünüz inceleme videolarında. Ee, peki buradan sonra neye geçiyoruz? T serisi modele geçiyoruz. Bu da şu anlama geliyor. Intel i-Core on dört bin dokuz yüz kaç gigahertz'inde çalışıyordu? beş nokta sekiz. on dört bin dokuz yüz T ile bu kaça düşüyor? beş nokta beşe düşüyor. Yani sıfır nokta üç gigahertz'lik bir kayıp olduğunu görüyoruz. T serisi şu anlama geliyor. Yani biz burada ne anlıyoruz? Maksimum frekanstan kırpıldığını anlıyoruz.
Aynı şekilde cache bellek sayısı değişmiyor, çekirdek sayısı değişmiyor, dahili grafik bir birimi var. Yani tek farkının sadece maksimum hızından kırpıldığını görüyoruz. Bundan sonra da şuna geçelim. Şimdi on üç bin dokuz yüze bakıyorum ben. beş yüz kırk dokuz dolarlık bir değeri var ve sekiz çekirdek performans, on altıda verimlilik çekirdeğinde bulunuyor. otuz ikide thread'de bulunuyor. Ve beş nokta altı gigahertz hızında çalışan bir işlemci. Ben az önce size neyden bahsetmiştim? T serisi maksimum hızını kırpıldığından bahsetmiştim. Burada bakıyorum maksimum hızından kırpıldığını görüyoruz. beş nokta altı gigahertz'den beş nokta otuz gigahertz'e T serisi olduğu için düştüğünü görüyoruz. Peki burada değişen başka ne var? Tabii ki de maksimum T T P değeri var. yüz altı watt'a düşüyor. Ee, burada i dokuz on üç bin dokuz yüz ise iki yüz on dokuz watt maksimum T D P'ye ulaştığını görüyoruz. Şimdi ben buna fiyat farkına baktığımda bu beş yüz kırk dokuz dolar, bu beş yüz kırk dokuz dolar. Yani ben burada niye on üç bin dokuz yüz T'yi alayım ki? Diye denk geliyor. Tabii ki de Türkiye piyasasında bu daha çok daha ucuzsa tercih edilebilir mi? Ben yine tercih etmem. Yani niye T serisi alayım? on üç bin dokuz yüz T E'ye geldiğimizde burada yeni bir harf kodunu görüyoruz. E. E harici olarak da yani sadece on üç bin dokuz yüz E modeli de olabilir ya da başka on iki bin dokuz yüzde on ikinci nesillerde de olabilir. E serisi de şu anlama geliyor. E serisi de maksimum hızdan kırpılmış olduğu anlama geliyor. Yani burada T E'yi gördüğümüz anda iki kere kırpılmış oluyor. Az önceki on üç bin dokuz yüz T modelimiz beş nokta otuz gigahertz hızında çalışıyorken maksimum frekansı T E'nin beş gigahertz hızında çalıştığını görüyoruz. Tabii ki de buradaki tek değişen yine maksimum frekans hızı. Performans çekirdekleri aynı şekilde kalıyor. Verimlilik çekirdekleri aynı şekilde kalıyor. Thread sayıları da aynı şekilde kalıyor. Maksimum T T P bu değerin buradan bahsetmemiş ama zaten kırpılmış olduğu için maksimum T T P değeri de değişecektir. Ben burada şuna değineceğim. Kesinlikle bu yani araştırılmış bilgi değil ya da kesinli, kesin olan bir bilgi de değil. Ben şunu söyleyeceğim. Bence burada Intel şuna gitmiş. i dokuz on üçüncü nesil ya da on dördüncü nesil işlemcileri üretirken fabrika çıkışlı işlemcinin silikon kalitesi düşük olduğu için vaat edilen maksimum hıza çıkamadığı için bundan kırpmışlar ve bunu T E ya da T altında satıyorlarmış gibime geliyor. Hatta ben size bunu A M D videosunda da söylemiştim. A M D Overclock videosunda da söylemiştim. Her aynı modeldeki işlemciler silikon kalitesi çok farklı olabiliyor. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Bazı kişiler A M D Ryzen beş beş bin altı yüzü beş gigahertz hızında çalıştırırken bir nokta yirmi yedi wattların, voltların bile e, altında çalıştırabiliyorken bazı kişiler de dört nokta dokuz, dört nokta sekiz gigahertz hızındaki çıkarmak için bir nokta otuz beş voltları kullandığını görüyorum. Yani ciddi anlamda burada aslında her işlemciden her işlemci silikon kalitesi değişiyor. Bence burada Intel'de ne yapmış? Demiş ki bu işlemciler çöpe gitmesin, ben onları T E ya da T altında satayım demiş gibime gözüküyor.
Şimdi burada K serisine tekrar değinirsek, dediğimiz gibi K serisi ne anlama geliyordu? Hiçbir şekilde performans çekirdek sayısı ya da verimlilik çekirdek sayısı ya da thread sayısının değişmediğini görüyorduk. Buradaki tek değişen şey maksimum frekans hızı beş nokta seksene çıkıyor burada beş nokta altıdan. Artı bir de çarpan kilidinin açık olduğu anlamına geliyordu. Peki K S. Burada da hatta on dört bin dokuz yüz tarafında K S modelini göremedim. K S de şu anlama geliyor. Direkt aslında burada K değil S serisinden bahsedeyim. S serisi işlemciler fabrika çıkışı overclock yapılmış işlemciler oluyor. Burada şunu görüyoruz. Artık işlemcimiz altı gigahertz hızında çalışıyor. Tabii ki de burada K'nın da getirdiği bir artı frekans var. Bir de artı S'in de getirdiği bir frekans hızı var. Fabrika çıkışlı. Ee, tek değişenin de bu olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki de K olduğu için overclock yapılabiliyor. S olduğu için de zaten fabrika çıkışlı overclock olunmuş bir işlemci. Hatta burada şunu söyleyebilirim. Performans çekirdekleri ve verimlilik çekirdeklerinin değişmediğini, thread sayısında değişmediğini, cache bellek sayısında değişmediğini, sadece maksimum T T B değerinin değiştiğini söyleyebilirim. Yani kısacası tekrardan bunları değinmek gerekirse K serisi gördüğümüzde overclock yapabiliyoruz anlamına geliyor. Artı maksimum frekans hızının da arttığını görüyoruz. Ee, S serisini gördüğümüzde fabrika çıkışlı overclocklu olduğunu görüyoruz. Sadece maksimum frekans hızının değiştiği anlamına geliyor. Burada hiçbir şekilde hiçbir modelde çekirdek sayısı, thread sayısı veya verimlilik çekirdek sayısının değişmediğini söyleyebiliriz. T serisi de daha e, kırpılmış bir işlemci olduğunu görüyoruz. Maksimum frekanstan T E serisinde daha da kırpılmış bir işlemci olduğunu görüyoruz. T ve T E serisinin artışını görüyoruz. Dahili grafik birimin olduğunu görüyoruz. Niye dahili grafik birimin olduğunu görüyoruz? Çünkü F takısı yok. F takısı dahili bir grafik birimin olmadığını söylüyor. Eğer F takısı yoksa o işlemcide her şekilde her türlü dahili grafik birimi vardır. Masaüstü işlemcilerinden bahsediyorum bu arada Intel tarafında. i dokuz on üç bin dokuz yüze geldiğimizde, yani hiçbir harf kodunun olmadığını gördüğümüzde burada yine aynı şekilde F olmadığı için grafik birimi var ama overclock yapılamıyor anlamına geliyor. Bu şekildeydi. Artık buna göre işlemcilerinizi alırken tercihiniz değişecektir. Yani şunu söyleyebilirim. on dört bin dokuz yüz K denen ya da K ibaresini gördüğünüzde hemen atlamayalım. Belki de fiyat farkı gerçekten on dört bin dokuz yüze göre daha fazladır. Bu değişebilir ya da on üçüncü nesil alacaksanız ya da on ikinci nesil alacaksanız bunu söylüyorum. K serisi K olmayan serisine göre çok pahalı olabilir. Eğer overclock yapmayacaksanız K serisini tercih etmenize gerek yok. Ya da şunu söyleyeyim. Zaten bir ekran kartı takacaksanız ya da dahili bir grafik birimi olan işlemci de almanıza gerek yok. Çünkü zaten bir grafik birimi olan, yani zaten harici grafik birimi olan bir bilgisayar kullanıyor olduğunuz için Yani bu artık sizin o fiyatınıza göre araştırmanızı iyi yapın. Burada şunu söyleyebilirim. Yani gereksiz yere yani sırf K ya da sırf işte başka bir harf kodu olduğu için gereksiz para vermenize gerek yok. Ya da mesela T gördüğünüz, aa bu acaba daha mı güçlü işlemci dem-, demeyin burada. Hataya düşmeyin. Ya da T E serisi gördüğünüzde hataya düşmeyin. Güzel bir fiyat araştırmasından sonra artık siz için hangisi uygunsa overclock yapacaksanız, K yapmayacaksanız K serisini tercih etmeyebilirsiniz. Ya da fiyat farkında bir değişiklik yoksa K serisini tercih edebilirsiniz. Ya da ben yok, ben dahili grafik birimi gerek yok diyorsanız F serisini tercih edebilirsiniz. Bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.